Kolay gelsin kızım.
Burada mı kalacağım ben artık? Ne edeceksiniz bana?
Yaptıklarına pişman edeceğiz. Ya ne edeceğiz ya?
Hiçbir şey demezsiniz bana. Eleni'nin anasıyım ben.
Vallahi bana hiç öyle gelmiyor. Senden anam ana olmaz.
Gezep, ikizin İlve'nin yaptırdığı DNA testini göster bakalım. Benden ana olur muymuş, olmaz mıymış?
O test sadece kana bakıyor, cana değil.
Misafirimiz var.
İlve. Yavrum. Lan Atakan nerede? Atakan'a mı bir şey oldu? He? Yeğenim nerede?
Atakan'ı.
Kuzum. Tamam. Tamam sakin. İyi misin?
Alın bakayım ekmeklere. Eleni bak bu Hulya. Bir çeşit karalahane yemeği. Sen öyle düşün. Parmaklarını yiyeceksin. Cemil abi. Oh, bu zaten turşu kavurması. Hastasısın. Oo, Cemil abi. Sen o et yemez. Ha, ben kavurmayı ben alayım. Ah, o hamsikoliyle korgot çorbası da hanımefendinin. O korgotu da alayım. Eyvallah. Kızımıza da kuymakla kaygana var. Heh, onu da getir bana. Tamam. Aynen. Aynen. Ha. O yoğurt yemez abi. Sevmez o. Ben alayım.
Hatırlarsın.
Ha. Sen de hatırlarsan sarmamdan alınmasını sevmem. Eğer canın çektiyse söylerim Cemil abiye yaptırsın bir tane.
Yok abi sağ ol. Abarttı zaten.
Afiyet olsun.
Eyvallah abi. Hadi buyurun. Ha.
Ne soracaksan sor haydi.
Olabilir. Yemeğimizi yiyelim. Kaç aylık doğdun sen?
Allah'ım sabır ver.
Nasıl?
Tamam, tamam, tamam. Ela, tamam. Heh.
Hı. Bitir, hepsini bitir.
Hepsinden ye. Kuş kazandı kız.
Ha.
Çek, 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 çek.
Çevre bak elini.
Ha.
Aferin sana, tam öğrettiğim gibi.
Aferin.